Elazığ. Günümüzden tam dört bin yıl önceye tarihlenen, kültürleri günümüze taşıyan, medeniyetlerin harmanlandığı, coğrafyasında bilimin ve ticaretin yoğun olarak yapıldığı kent. Urartular, Hititler, Romalılar, Bizans, Selçuklu, Osmanlı İmparatorluğu üzerinde barındırdığı uygarlıklardan belli başlıları. Aynı zamanda din ve kültürün yoğun yaşandığı topraklar. Bugün Çağdaş Elazığ, etrafını çevreleyen Keban Barajı, akarsular ve göller nedeniyle geçmiş coğrafi özelliğinden uzak bir yarımadayı andırır. Tarihi Harput Kalesi'nin eteğine kurulmuş olan şehir, geçmişte birçok isimle anılır. Hartabirt, Harput, Mamuratül Aziz, Elaziz, Elazığ bu isimlerden birkaçıdır sadece. Türkiye'nin dört bir yanına ana karayollarıyla bağlı olan Elazığ ili, Doğu Anadolu bölgesinin geçiş merkezi konumunda yer alır. Ulaşımda geniş bir yelpazeye sahip olan kentte, karayolu, havayolu, demiryolu ulaşımının yanında Keban Baraj Gölü üzerinden yapılan feribot seferleriyle yurdun dört bir yanına ulaşım sağlanır. Doğu Anadolu'da tarihin ve inancın kadim kenti Harput.
Ah oğul yara bende
Yöreyle ilgili ilk yazılı belge milattan önce iki binli yıllara kadar uzanır. Zamana direnen Harput Kalesi'nin Urartular döneminde inşa edildiği bilinir. Binlerce yıllık kültürleri, uygarlıkları yüreğine sığdırmıştır ünlü Harput Kalesi. Her medeniyetin kendine özgü izler bıraktığı antik bir şehir olan Harput, bir açık hava müzesinden farksızdır. Belek Gazi Destanı'nın sahibi, Artukluların yetiştirdiği ünlü komutan Belek Gazi'nin şaha kalkmış heykeli, Harput'u ziyarete gelenleri karşılar kaya başında. on ikinci yüzyılda Artuklu hükümdarı tarafından yaptırılan Eğri Minaresiyle dikkat çeken Ulu Cami, Anadolu'nun en eski ve önemli eserlerinden biri olup, daha önce içinde yer alan abanoz ağacından ahşap minberi, günümüzde Kurşunlu Camii'ne taşınmıştır. Bir diğer eser olan Sara Hatun Camii, on beşinci yüzyılda Akkoyunlular döneminde yaptırılmıştır. Başta Arap Baba Türbesi olmak üzere Harput birçok ziyaretgaha ev sahipliği yapar. Klasik Osmanlı hamam mimarisinin özelliklerini yansıtan Cimşit Hamamı, Harput'ta ayakta kalan tek hamam olma özelliği taşıyor. Hamam bugün restoran olarak hizmet veriyor. Milattan sonra yüz yetmiş dokuz yılında yapıldığı tahmin edilen Anadolu'nun en eski mabetlerinden biri olan Meryem Ana Kilisesi, Kızıl Kilise ve Yakubi Kilisesi olarak da bilinir. Harput mimarisinin seçkin örneklerinden birisi olan iki yüz yılı geride bırakmış Şefik Gül Kültür Evi, geçmişin yaşanmışlığını görme fırsatı yakalayabileceğiniz ender konaklardandır. İpek Yolu'nun geçtiği merkezlerden biri olan Elazığ'ın sanayi ve ticaret hayatı çok eski yıllara dayanır. Elazığ, gelişmekte olan ağır sanayisi, zengin maden yatakları ve yirmiden fazla mermer çeşidiyle bölgenin kalkınmakta olan önemli şehirlerinden biridir. Desen desendir Elazığ mermeri, tıpkı şehrin kendisi gibi. Elazığ vişnesi adıyla bilinen çok nadir ve değerli mermer çeşidi, dünyada sadece Elazığ'da çıkartılır. Elazığ vişnesi kutsal mekan Kabe'de ve Beyaz Saray'ın yapımında kullanılmıştır.
Üretime bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlamış olan Elazığ Maden ilçesindeki bakır yatağı ise dünyanın bilinen en eski bakır yataklarından biridir. Elazığlılara ışık tutan Fırat Üniversitesi'nin kuruluşu bin dokuz yüz yetmişli yıllara rastlar. Bir dünya üniversitesi olma özelliği taşıyan Fırat Üniversitesi, güçlü akademik kadrosuyla her yıl binlerce öğrenci mezun etmektedir. Sadece Elazığ'ın verimli topraklarında yetişen şaraplık üzümler, dünyaca ün kazanmış Öküzgözü, Boğazkere gibi markalara dönüşmüştür. Hem sofralık hem şaraplık üzümler ayrıca orcik ve pestil yapımının da temelidir. Elazığ bugün kültürel ve tarihi değerlerinin yanı sıra turistik değerleriyle de önem kazanan merkezlerden biridir. Elazığ il merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktaki Gölcük adıyla da bilinen Hazar Gölü, tektonik bir göl olup doğal güzelliğiyle dikkat çeker. Göl, elektrik üretimi ve balıkçılık alanında da önemli bir yere sahiptir. Tertemiz berrak suyu, kıyılarında yer alan on plajı ve konaklama imkanlarıyla Hazar Gölü tam bir tatil beldesi olarak işlev görüyor. Mavinin ve yeşilin her tonunu bulacağınız halka açık plajları ve içinde yer alan batık kentiyle Hazar Gölü, Elazığ'ın en gözde yerlerinden biridir. Çeşitli su sporlarıyla doğa severlere birçok alternatif sunan Hazar Gölü, çevresinde bulunan modern tesisleriyle de misafirlerine hizmet verir. Hazar Baba Dağı'nda bulunan kayak merkezi, Aralık ve Mart ayları arasında kış sporu meraklılarına farklı bir alternatif oluşturuyor. Jeomorfolojik özelliğiyle ilgi çeken Buzluk Mağarası, Türkiye'de turizme açılmış on mağaradan biri olup, yaz aylarında serin, kış aylarında sıcak olması nedeniyle oldukça ilginç ve görülmesi gereken doğal güzelliklerinden biridir. Türkiye'nin en büyük ikinci barajı olan Keban Barajı, Fırat Nehri üzerine inşa edilmiş olup sayılı hidroelektrik santrallerinden birine sahiptir. Enerji açısından yurdumuzun en büyük yatırımlarından biri olan Keban Gölü, enerji üretiminin yanı sıra su avcılığı ve balık üretimiyle de yurt ekonomisine katkı sağlıyor.
Eşsiz doğası ve birbirinden lezzetli balık çeşitleriyle konuklarını bekleyen diğer bir yer olan Çırçır Şelalesi'nin güzel manzarasına karşı çedene kahvesini içmenin keyfi bir başka olur. Termal turizm merkezi haline gelen şehir, kaplıcaları, içmeleriyle tam bir şifa cennetine dönüşmüş ve ünlü kaplıcalarından olan Golan, birçok hastaya şifa dağıtmaya devam ediyor. Doğu Anadolu'nun köklü ve çağdaş kenti Elazığ'ın spor hayatı açısından çok zengin olduğu görülüyor. Kentte doğa sporlarından su sporlarına, kış sporlarından ata sporlarına kadar birçok spor dalı yapılıyor. Adına festivaller düzenlenen Ters Lale, Elazığ'ın önemli tabiat güzelliklerinden biri sayılıyor. Tarihin içinden süzülen ezgiler, taşın ve sesin resmini çizer adeta. Türk müziği içinde özel bir yeri olan Elazığ Harput müziği, birçok sanatçının yetişmesine katkıda bulunur. Elazığ halk müziği içerisinde klarnetin özel bir yeri vardır. Elazığ halk kültürünün en önemli özelliklerinden biri olan Kürsübaşı, yıllar boyunca uzun kış gecelerinde Elazığlıların en önemli eğlence aracı olmuştur. Sohbetin ve müziğin buluşma noktası olarak günümüze kadar gelen Kürsübaşı ve Çayda Çıra, dünya mirası olarak kabul görür. Dünyada birçok uluslararası ödül almış ve mumlu dans olarak tanınan Çayda Çıra oyunu, izleyenlere görsel bir ziyafet sunmanın yanı sıra Türkiye'nin tanıtımına da önemli katkıda bulunur. Eski Elazığ şehir ekonomisinin temelleri el sanatlarına dayanır. Dokumacılık, halıcılık, yeminicilik, bakırcılık, semercilik ve kasketçilik bunlardan birkaçıdır. Elazığlı ustaların ellerinden özenle çıkan bu ürünler, geleneksel el sanatlarının seçkin örneklerini oluşturuyor.
Elazığ mutfağının vazgeçilmezlerinden biri de ünlü tulum peyniridir. Peynirli ekmek, hesüde, kellecoş, harput köfte, pirpirin başta olmak üzere şehrin yüz elliye yakın yemek çeşidi bulunur. Bir şehri tanımak için belki de yapılacak en doğru şey o şehirde misafir olmak. Alacakaya, Arıcak, Ağan, Baskil, Karakoçan, Sivrice ve Palu Elazığ ilçelerinden bazılarıdır. Elazığ'ın en ünlü ilçesi olan Keban, güler yüzlü insanları, sıcak samimi evleri ve sokaklarıyla misafirlerin uğrak yeridir. Bir yandan geniş bulvarları, bakımlı parkları, çağdaş binaları, diğer yanda tarihi dokusuyla eşsiz özellikler taşıyan bir şehirdir Elazığ. Geçmişten gelen eğlence geleneğinin yanı sıra modern eğlence mekanları da dikkat çeker. Misland bunlardan biridir. Oldukça görkemli olan bu tesiste tenis kortları, yüzme havuzları, eğlence parkları, kafeler, lokantalar ve birçok farklı alan bulunur. Çağdaş alışveriş merkezleri ve beş yıldızlı otelleriyle şehir, gelen misafirlerini en iyi şekilde ağırlamayı hedefliyor. Tarihi ve kültürünün yanı sıra konuksever halkıyla da çağdaş bir kent olarak Doğu'nun incisi sıfatını fazlasıyla hak ediyor. Sağlık sektöründeki uzmanlığını modern hastaneleri ve profesyonel kadrosuyla birleştiren şehir, bu alanda her yıl binlerce kişiyi ağırlıyor. Şehrin göbeğindeki kapalı çarşı bir renk cümbüşü olarak tüm sıcaklığıyla merhaba diyor ziyaretçilerine. Sahip olduğu tarihi mirası, güler yüzlü insanlarıyla bu şehir sadece kendi geleceği için değil, Türkiye'nin kalkınması için de sağlam adımlar atmaya devam ediyor. Burası Elazığ.